Söylemek lazım. Benim söyleyeceğim şey nedir bu cemaat ya? Nedir abi ya? Nedir ya başımıza gelen ya? Böyle bir bela, böyle bir felaket. Ve şimdi Amerika'nın kucağında. Amerika bunu tutmaya çalışıyor. Hala dünyadaki bilim adamlarına gidip konuşturup Amerika'ya, Obama'ya mektuplar yazdırıp şikayetler ettirip işte Türkiye'de bilmem ne yapmaya çalışıyor. İslam dünyasındaki yazarları tekrar Türkiye aleyhine, işte Tayyip Erdoğan aleyhine falan kışkırtmaya çalışıyor. Böyle bir örümcek ağı. Ve bundan kurtuluş yok gibi de böyle bir tutmuşlar. Kendilerine çok beğenmişler. Sanki her şeyleri bilirmiş. Cahil cühela dangalak sürüsü. Bir Türk koskoca bir toplumu susturacak. Dünyayı da bunu duymayacak. Böyle buna inanmışlar. Önüne geleni şu cesarete bak. Genelkurmay Başkanı içeri atıyorsun. Lan bunu içeri atıyorsun da 3 gün 4 gün sürer. 5. gün bütün dünya duyar. Ya duyuldu. Ne oldu? Rezil rüsvay oldu. Bunun cevabı var mı? Yok. Ne diyeceksin insanlığa? 7 yıl insanlara yatırmışsın. Hepsi işte tezgah çıkmış.
Evet.
Bütün hepsi boş çıkmış. Ne diyeceksin? İnsanlığa ne diyeceksin? Şey, hala bunu susturacaksın. Bu ne cahil cühelat ya? İnsanlık susturacak. Bütün insanlık duymayacak. Üstelik iletişim çağında. Ya öyle bir kapı bu çuvalı şey yapacak, seni derin kuyuya atacak. Koskoca Türkiye'deki yazarların, çizerlerin sesi ya da dışarıdan insanlar kapı kuleden vurur kapıya ya. Ne oluyor burada?
Değil mi?
Bir şey olur duyar işte duydu, duydu. Evet biraz uzun sürdü. Biz 200 sene diyorduk. Evet uzun sürdü. Çünkü ayarlanmıştı Avrupa, ayarlanmıştı Amerika.
Evet.
Hani Kürt süreci sürecek falan, bunlar da faşist, Kemalist iktidarmış güya öyle bir yalan söylediler oraya. Propaganda yaptılar 20 yıldır. Bu manyak bir şey. Yani nedir bu? Bunu her programda ya şeyden bu bir sürü işte şeytanın pezevenkleri diye bir yazı yazdım. Bir İnatçoylar diye bir yazı yazdım. Şimdi de herkes rezil olduktan sonra bir yazı yazdım. Öyle hep böyle cemaat denen şeyin sosyolojisini, psikolojisini falan anlatmaya çalışıyorum. Konuşmalarımda yani bunları tamamlamaya da çalışıyorum. Ben de şimdi cemaat dediğim modern toplumda yeni cemaatler türemiş. Eski tarikattan gelen cemaatler değil bu. Onların silsilesi var, şeceresi var. Şuradan, şuradan, şuradan.
Evet.
Diyelim Nakşi tarikatının bir soyu vardır. Bilmem işte Halveti bir soyu vardır. Bunlar yeni kurulmuş bir şey. Modern bir cemaat. Bu modern cemaatin bir de niye cemaat? Şimdi Amerika'da cemaatler var. Yeni kurulmuş cemaatler var. Dünyada da bunlar var yani cemaat. Ama nedir dertleri? Ya biz sizinle yaşamak istemiyoruz. Nerede yaşayacaksınız? Ya biz daha yalıtılmış, şehrin daha dışında. Bu kapitalist sistem, bu sanayi toplumu, bu modern toplum biraz gavur, biraz kafir, biraz kızlar açık giyiyor. Bir de biz sizi sevmiyoruz. Kendi iç dünyamızda, kendi inançlarımızı yaşamak istiyoruz diyor. Bunu burada da böyle diyor, Amerika'da da böyle diyor. Tamam yaşa. Yalıtılmış bir şekilde, tecrit edilmiş bir şekilde, sitelerinde, örgütünde, cemaat evinde, nerede yaşarsan yaşa. Buna kimse karışan yok ki. Bugüne kadar hiç kimse de karışmadı. Evet. İnsanları suça teşvik etmedikten sonra kimse şey yapmaz. Ama insanları suça teşvik edersen birileri gelir karışır. Sen daha da başka bir şey yaptın.
Sen bir kere cemaat olarak yaşayacaksan yaşa. Yaşa, niye yaşamıyorsun? Çünkü bak, medeni insan kimseye muhtaç olmayan insandır. Sen herkesten kermes yapıp bağış toplayıp para toplamışsın. Para toplamışsın. Sonra yetmemiş devlete ele geçirip devletin parasını toplamışsın. Sonra yetmemiş üniversite sınavlarının sorularını çalmışsın. KPSS sorularını çalmışsın. Milyonlarca çocuk şu anda ağlıyor evinde. Ağlıyor ya.
Evet.
İşte fişlemeler çıktı ortaya. Niye? Hep bunları bunlar çalıyor kendi adamlarına şey yapmak için. Ya sen kendi kendine madem cemaatsin, modern topluma, sanayi toplumunu beğenmiyorsun. Bu sokakları, bu şehre karşı isyanın var. Yaşa, çalış, üret, yaşa. Kimse de sana dokunmaz. Ama sen öyle yapmıyorsun. Devleti ele geçireyim. Ne imkanları var? Oradan paraları çalayım. Yani sen cemaati devleti ele geçirmek için kurmuşsun. Kendin sanayi toplumundan, modern toplumdan farklı yaşayayım, başka türlü yaşayayım diye ele geçirmemiş bunlar.
Evet.
Bu yaşa ne kadar güzel. Şimdi ben de toplumdan ayrı yaşıyorum. Kimseden borç almıyorum. Kimseye de eyvallahım yok. Ben yalıtılmış yaşıyorum. Çünkü kendimi idame ettiriyorum yani. Küçük bütçesi olan emekli öğretmenler, herkes kendini idame ettiriyor. Medeniyet budur. Kimseye muhtaç olmamaktır. Sen medeni bir insan değilsin bir kere. Karnını doyuramıyorsun. Devletten çalıyorsun. Köylülerin parasını çalıyorsun. Yardım, bağış, adak, cak neyse işte. Değil mi?
Yetmiyor. Amerika'dan alıyoruz.
Yetmiyor, başka bir yerlerden alıyorsun. Yani dünyanın her tarafından böyle işte iş ilişkilerine girip bilmem ne ilişkilerine falan girip. Demek ki sen insanlık dışı bir şeysin. Bir kere modern toplum öğreneceksin. Modern toplum çok basit. Medeniyet çok basit bir şeydir. Karnını doyuracaksın. Karnını doyuramayan insanlar devlet ele geçirecek. Üstelik bizi döverek, bizi içeri tıkarak bilmem ne. Bu cemaat ne cemaati bu? Bunlar bir işte çete, örgüt olduğu çıktı ortaya. Çok net bir şekilde bir kumpas. FBI'nın kullandığı bir kumpas çıktı ortaya. Önce karnınızı doyurun be. Başkasına muhtaç insanlarsınız be. Hep başkasına muhtaçsınız. Yok abilerin seni hakim yapacak, soru çalacak, yok sana bir iş bulacak, yok sana bilmem ne yapacak. Ya kendi kendine bir yeteneğin olsun, becerin olsun. Koskoca okullara gidiyorsun. Öğren bir şeyi yap. Sporcuysa sporcu, öğretmense öğretmen. Al 2 lira maaşını, otur aşağıya. Devlet ele geçirecekler, bilmem ne ele geçirecekler. Bu normal bir şey mi? Bunlar normal bir şey değil. Bunu benim gördüğüm gibi Müslümanların görmesi lazım. İslamcı aydınların, değil mi? Bu toprakta bir medeniyet var. Bir Müslüman kültür var. O Müslüman kültürün yazarları yok muydu? Bu manyakları görmedi mi? Bu dangalaklar sürüsünü, bu tezgahı. İşlerine geliyordu şimdiye kadar. İşlerine geliyordu. Şimdi girdiler.